Şimdi Alman alfabesi ve telaffuz kurallarından dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri CH. CH bulunduğu duruma göre önündeki ünlü, ünsüz harfler tek başınayken kalın ünlüler, ince ünlüler gibi durumlarda ekstradan nasıl diyeyim detaylandırılması gereken telaffuz kurallarından biri. Tek tek hepsini göreceğiz. Şimdi ilk olarak ince ünlülerden sonra C, H kullanılırsa. Nedir bu ince ünlüler? E harfi, İ harfi, Ö harfi, Ü harfi. Bunu Türkçe'de şu şekilde kodluyoruz. Eli öpülür. Eli öpülürdeki ünsüz harfler çıkınca geriye kalanlar ince ünlülerdir. Ekstradan A umlaut da E sesi verdiğinden dolayı ince ünlü kabul edilir. Harf kombinasyonlarında ise E, I, I, E, U, O gibi birleşimler yarattığı için bu tip kombinasyonlar bu olayı ince hale getiriyor. Yani ince ünlü hale getiriyor. Bu yüzden bu kombinasyonlardan sonra da kullanılan CH ince ünlülerden sonra gelen CH telaffuz kurallarının içerisine giriyor. Ne diyor? Bakın CH kendisinden sonra i gelmiş. Yani ince ünlü. Bu yüzden kendisinden sonra ince ünlülerden sonra CH geldiği zaman buradaki okuma şu C harfinin silinip okunması gibi düşünün. İh, iş değil. Hiçbir şekilde ih değil. Evet, duyabilirsiniz bunu. Bulunduğunuz eyaletlerde ağız telaffuz kurallarından dolayı bu değişebiliyor. Örneğin sen Türkçe'de İstanbul Türkçesinde kabul edilirken atıyorum ki Urfa'da siye diyorlar. Bu yüzden ih dediğiniz dakika, iş dediğiniz dakika siye demek gibi bir şey oluyor. Hochdeutsch'ta ise ince ünlüden sonra gelen CH, H olarak okunur. Aradaki C siliniyor. Ich, dich, mich, sich, brich, brech, blech, reich, reich. Bakın dikkat, burada E, I, I olarak geçtiği için ince ünlü yapıyor. Blech, reich, peinlich, fröhlich, fröhlich, sicher, sicher, sächlich, sächlich, täglich, werklich, werklich şeklinde. Bakın CH'den önce ince ünlü, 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 CH'den önce ince ünlü şeklinde ilerliyor. Kombinasyonlara dikkat. U da olabilir. Örneğin EU olmuş olsaydı o da otomatik olarak ince ünlü kabul edilip CH yine inceltilecekti. Yani C değil direkt H harfi olarak okunacaktı.
Direkt şey gibi düşünmeyin. Bakın burada CH kendisinden önce A umlaut almış. Yani E olduğu için ince ünlü. CH burada da I almış. İnce ünlü olduğu için iki tarafta da H olarak okunuyor. Zeh, Licht şeklinde. Werk, Licht, Werk, Licht. Burada R kuralları zaten zamanla göreceğiz. Ekstradan bakın şurada CHN, CHEN kuralı var. München, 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 Mädchen, Mädchen diye alt başlık açtık ama PDF'lerin sonunda da zaten ekstradan buna dipnot olarak geldik. CH'den önce ünsüz bir harf var ise, tekrar ediyorum. CH'den önce ünsüz bir harf var ise yine C sesi ünsüz harfmiş gibi, yani ince ünlüden sonra geliyormuş gibi okunur. Bu yüzden ünsüzden sonra CH'yi gördüğünüz dakika şuradaki C'ler silinecek. Mün, hin, met, hin şeklinde. CH harfinden önce kalın ünlü var ise, yani A, O, U ve A, U gibi kombinasyonlarda kalın ünlüler var ise biz bunu nasıl yapıyorduk? Akıl yolu. Kalın ünlülerden sonra geliyor ise CH sesi gırtlaktan çıkar. Yani buch değil, Buch, doch, Fach, nach, suchen, suchen, machen, hauchen, hauchen, rauchen, rauchen şeklinde. Ekstradan bir dildeki, başka dildeki bir kelime kendi ana dilindeki gibi yazılıyor ise telaffuzu da kendi ana dilindeki gibi olabilir, olur. Örneğin benim adım Ozan. Türkçe yazıldığı için Amerika'ya da gitsem, İtalya'ya da gitsem, Çin'e de gitsem Ozan olarak yazdığım için karşı tarafa ismimi Ozan olarak aktarıyorum. Bu yüzden karşı taraftan da ana dili ne olursa olsun okunması Ozan şeklinde olur. Şimdi baktığımızda CH ve CH burada iki şekilde İngilizce'de bakın CHEF, CHANS, ANCE olarak geçiyor. Bu İngilizce'de İngilizce karakterlerle yazıldığı için ve ana dili İngilizce olduğu için İngilizce'deki gibi okunuyor. Bu yüzden CH İngilizce yazıldığı için chef, chance, chef, chance olarak okunuyor. Kendi dili Almanca olmadığı için ana diline uygun olarak telaffuz ediliyor. CH kelime başında genellikle K olarak kabul edilir. Örneğin CH, Christ, Croix, Chaos, Koa, Christ, Chaos şeklinde. Ekstradan bir kelimenin içerisinde, bakın kelimenin içerisinde diyorum. Neden? Çünkü kelimeler birleşebiliyor ve birleşik kelimelerde her kelime kendi içerisinde telaffuz ediliyor. Bu yüzden bir kelime birleşmeden önce tek bir kelime içerisinde C, H, S harfi var ise bu K Bir nevi X gibi okunuyor. Vax, Fox şeklinde. Normal şartlarda S'yi kaldır. Vach, Buch olması lazım. Ama kelimenin bütünü içerisine geçtiği için S geldiğinde direkt otomatik telaffuz değişir. Vax, Fox şeklinde. Ek olaraktan CH, bakın CH kelimeleri bazen Almanca'da başa geldiği dakika şuradaki gibi İngilizce karakterlerde, bakın İngilizce karakterli kelimelerde K olarak geçiyor. Christ, Hoa, House şeklinde. Ama bu arkadaşlar İngilizce değil de Almanca olarak yazılmış olsa o zaman baştaki CH'ler K olarak geçiyor. Yani C'ler siliniyor. Bu yüzden Çin, China değil, China. Kimya, Kemi değil, Hemi, Hemi şeklindedir. Tekrar ediyorum. Kelimeler Almanca'ya dönüştüğü dakika CH ile başlıyor ise K'ya dönüşür. Hina, Hemi, Hemi. Ama kelimeler CH başta ve İngilizce olarak yazılıyor ise İngilizce'deki kural geçerli. K olarak geçer. Christ, Qua, Chaos şeklinde. Bu CH kuralıydı. Şimdi birazdan R kuralı. Ekstradan bazen karıştırılan, dikkat edilmeyen A umlaut ve E için ekstradan bir paylaşım olacak. Bu yüzden videoları A1 serisindeyken başından itibaren, yani ilk videodan itibaren adım adım görülür ve adım adım çalışılırsa eksiksiz bir şekilde A1'deki bütün sınavlar içinde, gündelik hayat içinde ciddi bir öğrenim, ciddi bir yol kat edilir. Görüşmek üzere.